Yandım yandım, bu bendeki hal nedir?
Bizim sakalımız kirpi oku gibi. Sen yapmışsın bıçağı Tony'ye Johnny'ye. Uyar mı lan kıllı Necmiye?
Ay biz kadınların tüyleri de maşallah yani. Ama elin oğlu yapmış Elizabeth'e Helga'ya. Uyar mı hiç Ayşe'ye Fatma'ya? Kadınları da düşünen kirpi ekstra bacağınıza layık.
Aç biraz aç topik.
Ay Müfit çok iğrençsin.
Valide Sultan geldi.
Bazıları hariç herkese merhaba.
Oo, hoş geldin Valide Hanım. İcabı halinde, şoförüm halinde.
Aman tanrım, gözlerime inanamıyorum.
Bence de inanma. Ben gidip üstümü değiştireyim hayvan.
Tamam değiştir topikçim.
Firdevs Hanım, nasılsınız?
İyiyim iyi.
Benim mini kuşum gene ne işler peşinde bakayım ha? Bil bakalım bugün ne oldu?
Ay yoksa bana evlenecek kız mı buldunuz? Doğru söyle anne, öyle değil mi?
Aa, şuna bak terbiyesiz, bir de alay ediyor.
Ya kızma be Valide Hanım be. Yalan mı? Siz bana buraya evlenecek kız bulduğunuzu haber vermeye gelmediniz mi?
Aa, benim sersem evladım. Sen evleniver de ben de başka şeyler için geleyim buraya. Allah Allah.
Aa, örneğin benim için gelebilirsin.
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. İnanın ben de şu anda sizi düşünüyordum Menkıbe hanımefendiciğim.
Beni mi? Ay ilahi Önder Beyciğim. Nasıl düşünüyordunuz beni acaba?
Efendim, Generation Reklam Ajansı'nın ismini değiştirip Menkıbation Reklam Ajansı mı koyayım diye düşünüyordum. <laughs>
<laughs> Ay çok hoşsunuz. İlahi Önder Beyciğim. Rahmetli Hulusi Kentmen'den bile daha neşeli bir patronsunuz.
Menkıbe hanımefendiciğim, isterseniz odamda birer kahve içelim.
Hay hay.
Buyurun efendim. Oğlum Baha, bize iki kahve.
Baha oğlum, kahveler üç oldu.
Aa, Gazanfer Bey.
Evladım benim kahvem orta şekerli, Önder Bey'inki şekerli olsun. Beni görünce ağzının tadı kaçtı da biraz ağzı tatlansın. <laughs>
Buyurun efendim.
Dünyadayken bir yerden bir yere gitmek için trafiğin açılmasını beklerdik. Burada da yağmurun yağmasını bekliyoruz. Hadi be güzel yağmur, en azından çisele bari.
Ruhsarcığım, Ruhsarcığım bil bakalım ne oldu? Ay çok heyecanlıyım.
Ne oldu? Yağmur mu başladı?
Hayır, kocam Saadettin kalp krizi geçirdi. Şu an yoğun bakımda. Yani her an bu tarafa gelebilir Ruhsarcığım.
Gözün aydın gözüm abla.
Ay inşallah son anda kurtulmaz da buraya yanıma gelir. Ah Ruhsarcığım, acaba onun sevdiği yemeklerden yapsam mı ne dersin? O bol soğanlı imam bayıldıya bayılır.
Ne var ne yok Menkıbe hanımefendiciğim?
Evet, ne var ne yok Menkıbe Hanımcığım?
Yahu benim sorduğum soruları sorma bir adam.
Niye canım? Bu sorular senin tek elinde mi? Burası özgür bir ülke. İstediğimi sorarım. Bak bir daha soruyorum. Ne var ne yok bakalım Menkıbe Hanımcığım?
Ne olsun işte, iyilik diyoruz.
Ama aslını sorarsanız pek de keyifli değilim.
Bak bir geldin, 2 dakikada keyfini kaçırdın hanımefendiciğimin.
Yok canım, Gazanfer Bey'le ya da başkasıyla ilgisi yok. Benim derdim Mazhar'la. Hani bir türlü evlendiremiyorum ya, işte bu yüzden çok üzülüyorum. Yani üzüntümden kaşlarım Emrah'ın kaşları gibi olacak vallahi. Böyle.
Efendim kahveleriniz de geldi.
Ah, sağ ol çocuğum.
Teşekkür ederim.
Hani soyumuz ta 3. Mahmud'a kadar dayanmasa sorun yok. Ama saraya dayanan soyumuz kuruyacak diye çok korkuyorum yani.
O kadar korkmayın canım. İleride de çocuk sahibi olabilir. Tıp artık çok ilerledi. Mesela bakın bende 10 yıldır tık yoktu. Ama ameliyatla bir çubuk taktırdım.
<clears throat> Menkıbe hanımefendiciğim, acaba diyorum yarın akşam işiniz yoksa beraber bir yemek yiyebilir miyiz?
İşi var, seninle gidemez.
Sana sormadım, Menkıbe hanımefendiciğime sordum.
Olabilir ama ben cevap vereceğim. Ben Menkıbe Hanım'la yemeğe çıkacağım. Henüz söylemedim ama eminim ki söyleyince kabul edecektir.
Yok canım, bu kadar emin olmayın bence.
Bana bak bana, sen karışma, çık dışarı.
Peki Önder Bey.
Hay güleyim bari. Benim karşımda senin şansın pırasanın İskender kebap karşısındaki şansı kadardır.
Bana bak, bana bak, lafını bil de konuş. Yumurtanın fırçalanmayan tarafı.
Aa, lütfen ama yapmayın. Koca koca adamlarsınız. Bakın böyle yaptığınız sürece ikiniz de benim idealimdeki erkek olamazsınız. Benim idealimdeki erkek kavgacı, geçimsiz bir erkek değil.
Peki nasıl bir erkek?
Evet, nasıl bir erkek?
İdealimdeki erkek yapıcı, benim evladımı kendi evladı gibi seven, icabında helal süt emmiş bir kız bulup kendi elleriyle evlendiren erkektir.
Tabii yahu, Menkıbe Hanım'ın kalbine giden yol...
Mazhar'ı evlendirmekten geçiyor.
Benim için en makbul erkek Mazhar'ımı evlendiren erkektir. Gerisi hiç önemli değil.
Suat? Hı. Oğlum bana ayçiçek yağı reklamının dosyasını getir hemen. Reklam için müracaat eden kızlarla konuşacağım. Mazhar elbet bunlardan bir tanesine evet diyecektir. Sizi daha fazla üzgün görmek istemiyorum Menkıbe hanımefendiciğim.
<laughs> Ah çok incesiniz Önder Beyciğim.
Menkıbe Hanımcığım, siz Önder Bey'den çok bana güvenin. Çünkü Mazhar Bey evladım benim sözümü dinler. Bunu size hemen göstereceğim.
Oh Allah'ım, sana çok şükürler olsun. Sonunda dualarımı kabul ettin. Kocam Saadettin'i yanıma getirdin.
Acele etme be gözüm abla, adamcağız daha ölmemiş. Baksana can çekişiyor.
Ölür ölür, birazdan son nefesini verip de ölür. Ay çok heyecanlıyım Ruhsar'cığım. Darısı senin başına hayat. Saadettin! Tüh, ne bahtsız kadınım ben. Kalp masajı yaparak Saadettin'imi tekrardan hayata döndürdüler.
Boş ver, üzülme be gözüm abla. Bir gün nasıl olsa yanına gelecektir.
Ama bu haksızlık Ruhsar'cığım. Bu doktorlar karı kocanın arasına niye bu kadar giriyorlar ki? Ah ah!
Affedersiniz, sizi her bakımdan mutlu edebilecek bir adamla evlenmek ister misiniz acaba?
Yaşından başından utan be ahlaksız herif.
Yahu evlenecek olan ben değilim ki. Bu genç nesil de ne kadar sabırsız canım. Eyvah, ben ne yapacağım şimdi? Mazhar'ı nasıl evlendireceğim? Gazeteye ilan mı versem acaba? Evet, bu olabilir.
Dediğim gibi reklam aileye hitap edeceği için evli olmanız gerek.
Reklam senaryosunu siz de öyle yazarsınız o zaman.
Öyle değil. Gerçek hayatta da evli olmanız gerekiyor. Gerçek hayatta evli olmadığınızı bilen bir tüketici kandırıldığını düşünebilir. Zamanımızın tüketicisi her şeyden huylanan, kıllanan bir tüketici oldu.
Tamam o zaman, ben zaten evliyim.
Ne? Evli misiniz? Ama burada bekar yazıyor.
İş alırken daha rahat oluyor diye öyle yazdım. Aslında ben 5 yıllık evliyim.
Oo, üzgünüm, sizinle çalışamayız o zaman.
Ama siz ne istediğinizi bilmiyorsunuz ki. Hem evli olayım istiyorsunuz hem de evli olduğumu söyleyince olmaz diyorsunuz.
Hani oradan 79 kuşağı?
Ne kadar şanssızım. Kurtardılar Saadettin'imi. Ne vardı sanki kalp masajı yapacak? Bıraksalardı ölseydi, yanıma gelseydi kocacığım.
Boş ver be gözüm abla. Bakarsın yarın öbür gün yine gelir buraya.
Hiç sanmıyorum. Krizi atlattı, kurtuldu artık. Saadettin'im geldi, yaşasın. Ay yani yaşamasın.
Ben sana gelir demiştim değil mi?
Neredeyim ben?
Buradasın Saadettin. Öbür taraftasın. Gözümünün yanındasın. Yuvana hoş geldin kocacığım.
Kalbim çalışıyor galiba.
Ay çıldıracağım, yine gitti adam. Saadettin kocacığım dur gitme. Ay öl artık be adam.
Tabii ya. Şu bizim çalıştığımız fiyonk makarnalarının sahibinin kızı Seyhan bu iş için biçilmiş kaftan. Kız hem güzel hem zengin. Mazhar onu biraz aptal bulduğu için istemiyor ama dur bakalım ben araya girersem her şey değişir. Hah Suat oğlum, bana şu fiyonk makarnalarının sahibinin kızı Seyhan'ı bağlar mısın? Evet oğlum, lütfen.
E tabii ben öyle deyince aslında ikisi de ne demek istediğimi hemen anladı. Gazanfer Bey de Önder Bey de varlarını yoklarını ortaya koyarak Mazhar'ı baş göz etmek için birbirleriyle yarışa başladılar.
Ay bravo vallahi anne.
<laughs>
Senden korkulur, muhteşemsin. Zamanı gelince aynı şeyi bana koca bulmaları için de yaparsın değil mi?
Pet, münasebetsiz. Münasebet konusunda neden Ruşen amcanın oğlu Sedat'ı çekmediniz sanki? He? Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a abisi boşanınca hemen kendisi de karısından boşandı. Şimdi karısıyla tekrar evlenebilmek için önce abisinin evlenmesini bekliyor. Ya işte hiyerarşiye böyle saygılı bir çocuk.
Ay tamam anne tamam. Peki ikisi birden abime iyi birer aday bulursa ne olacak o zaman?
Ah, ay sırtımızda yumurta küfesi mi var ayol? En iyisi, en güzeli hangisiyse onu seçeriz, olur biter. <laughs> Ay!
Allah Allah! Düşünmekten beyin damarlarım İstanbul trafiği gibi kördüğüm oldu. Bu çocuğu kimle evlendirebilirim?
Siz Mazhar Bey'in kaynanası oluyorsunuz değil mi?
Hayır kızım, kayınpederiyim.
He, anladım. Yani Menkıbe Hanım'ın abisisiniz.
Hayır kızım, rahmetli Ruhsar'ın babası, Menkıbe Hanım'ın da dünürü.
He, şimdi anladım. Yani Firdevs'in dayısı.
Hayır kızım. Ama neyse ne işte, boş ver. Tamam buldum. Reyhan kızım, seni Mazhar'la evlendireceğim.
Ay bu söylediğiniz şeyi Menkıbe Hanım bile beceremedi. Siz nasıl becereceksiniz?
Sen orasını bana bırak. Ne de olsa ben onun babası sayılırım.
Hani kayınbabasıydınız?
Tamam işte, Mazhar benim sözümü dinler. Şimdi doğru Menkıbe Hanım'ın evine gidiyoruz müjdeyi vermeye. Hadi bakalım.
Hadi. Ay sizi çok sevdim. Meğer Mazhar Bey'in ne kadar iyi bir kayınbiraderi var ki ben bilmiyormuşum.
Ya, ay demek hem de kız çok zengin ha. Ay vallahi çok sevindim Önder Beyciğim. Tamam, tamam, bekliyorum. <laughs> Bu sefer bu iş olacak galiba. Aman, aman nazar değmesin. Pı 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 pı. Şeytan kulağına kurşun.
Anne, bugün abimin faturalarının son günüymüş. Benim hemen yatırmam lazım.
E tamam yatır o zaman. Ay yanında para var mı?
Var var, merak etme.
Ha bana bak.
Hah.
Oradan da buraya gelme artık, doğru eve git.
Aa, niye?
Önder Bey beni eve bırakır herhalde.
Ah Menkıbe Hanım, ah.
Bana bak. Terbiyesizliğin lüzumu yok ha.
Hey yavrum be! 68 ruhunun bedenime ilk girdiğindeki heyecanın aynısını yaşıyorum. Aşk ve devrim, sosyalizm ve menkıbe hanımefendiciğim.
Ben geldim.
Oo Seyhan kızım hoş geldin. Geç buyur otur. Maşallah görmeyeli pek de güzelleşmişsin.
Ay gerçekten güzelleşmiş miyim?
Çok.
Ay evet güzelleştim. Ama nasıl güzelleştim? Her sabah yüzüme salatalık kürü, vücuduma da yağsız inek sütü banyosu uygulayarak. Ya.
Bravo. Aferin kızım sana.
Ben Mazhar Bey'i göremedim içeride. Ay güzelliğimi onun da fark etmesini isterdim de.
Mazhar, yemeğe çıkmış olabilir.
Artık bu Mazhar Bey'in son dışarıda yemek yiyişleri olacak. Bundan sonra ben ona ellerimle yemek yapıp sefer tasına koyacağım.
Şuraya bak. Sanki bu evin kızını istemeye geliyorlar da evi topluyorum. Eskiden kız evi nazeviydi, şimdi erkek evi nazevi oldu. E kimin sayesinde oldu? Mazhar Bey sayesinde.
Gel kızım gel. Burası senin için yabancı bir yer değil. Gel. Geç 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 içeri, geç içeri.
Aa, siz nereden çıktınız böyle ayol?
Menkıbe Hanımcığım, çok hayırlı bir iş için geldik. Öyle değil mi Reyhan kızım?
Evet, biz evlenmeye karar verdik.
Siz? <laughs> Ay olamaz. Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Yok vallahi şaka yapmıyoruz Menkıbe teyze. Bu sefer kesin kararlıyım. Mazhar Bey ile evleneceğim.
Peki evlen bakalım.
Reyhan kızımla Mazhar Bey oğlumun evlilik işine el koydum. Ben bir işe el koydum mu o iş mutlaka olur Menkıbe Hanımcığım.
Ama biz o kadar uğraştık, evlenmedi bir türlü.
Evet, evlenemedi bir türlü, şimdi hatırladım.
Yok yok, bu sefer mutlaka olacak. Siz hiç merak etmeyin.
Ay Mazhar Bey geldi galiba. Bakalım sürprizimizi duyunca ne yapacak? Şaşıracak mı?
Merhabalar efendim. Umarım rahatsız etmemişizdir.
Aman efendim, rahatsızlık ne demek? Buyurun.
Rahatsızlık ne demek ben söyleyebilirim. Mesela gece saat 12'den sonra evde duvara çivi çakıyorsanız eğer.
<laughs> Seyhancığım içeri girelim istersen kızım.
Hoş geldin kızım. Alayım.
Ah, teşekkür ederim.
Buyurun efendim, geçin içeri, geliyor.
Buyurun efendim.
Buyurun buyurun buyurun.
Ay, görmeyeli Mazhar Bey de bayağı ihtiyarlamış.
Şşt, o Mazhar Bey değil kızım. Sabret, Mazhar Bey birazdan gelir.
Kim bu kız? Evleneceğim erkek olan Mazhar Bey'imin evine niye geldi ki? Esas ben buraya Mazhar Bey'le evlenmeye geldim canım. Burada benim gibi güzel bir kız dururken Mazhar seninle evlenmez canım. Esas ben daha güzelim. 100 kişiye soralım, en popüler cevabı alalım istersen. Hay! Ben güzele güzel demem, güzel ben olmayınca. Güzel benim kel Fatma. Hadi be, göreceksin. Mazhar Bey benimle evlenecek. Kızım ben Mazhar Bey'le tam 28 kere evlendim bir kere. Benim tecrübem yeter. Hı, tecrübeymiş. Sen şunu elimde tutmasını beceremiyorum desene. Ben bir kere evlensem bir daha hiç bırakmam.
Nereden getirdin bu salağı? Mazhar'ı bula bula böyle bir salağı mı buldun?
Esas sen kendi bulduğuna bak armut herif. Her tarafından salaklık akıyor. Yanına bir kova koy da boşuna akmasın bari.
Bana bak bunak herif. Mazhar benim getirdiğim kızla evlenecek. Çabuk bu salağı götür buradan.
Burası benim damadımın evi. Asıl gidecek biri varsa o da sensin.
Şimdi senin saçını başını yolayım da gör gününü. Esas ben senin ağzını yırtayım da yırtmaçlı bir ağzın olsun. Yok ya. Gerizekalı. Bırak
Ay durun, durun, kesin kavgayı diyorum. Aa, deli misiniz siz? Bak devam ederseniz vallahi buradan kovarım ha. Kararı Mazhar verecek. Susun. Aa, ay nedir bu başıma gelenler? Fesubhanallah. Hadi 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 aç Mazhar aç. Ha, Mazharcığım minik kuşum. Bak dinle, hemen eve gelmen gerekiyor. Hayır canım, kendi evine. Oğlum bırak şimdi her şeyi. Aa, bu çok mühim diyorum sana. Hadi çabuk hemen gel, bekliyorum.
Bravo Menkıbe hanımefendiciğim. En doğrusunu yaptınız.
Çok yerinde bir karar verdiniz Menkıbe Hanımcığım, tebrikler.
Herhalde yani. Burada oturup da bu ikisinin ay beni seçecek, hayır hayır beni seçecek demelerini mi dinleyecek?
Evet, göreceksin Mazhar seni seçmeyecek. Esas beni seçmeyecek.
Pes yani vallahi. Az önceki seni seçecek, hayır beni seçecek kavgası bitti. Şimdi seçmeyecek kavgası başladı. Ay susun!
Ay görüyor musun? Resmen herifi yollamadılar. Ay ne güzel, şimdi yanında olacaktı Saadettin'im. Ay şimdi işin yoksa yeni bir kalp krizi geçirmesini bekle adamın.
Yağmur başladı. Kusura bakma ama ben kaçıyorum gözüm abla.
Tamam git Ruhsar'cığım. Öf, öf, sinir oldum sinir.
Kahveler geldi.
Ay Allah'ım kafayı yiyeceğim be. Ben biriyle baş edemezken iki tane oldular. Her eve bir salak kampanyası mı başladı? 3 kupon getirene iki salak bedava mıdır nedir?
Hadi bakalım minik kuşum. İçlerinden birini seç ve evlen artık.
Ya şaka yapıyorsunuz herhalde. Böyle şey olur mu? Bunların ikisi de birbirinden şey ya. İnsan yüzlerine karşı açık açık da söyleyemiyor ki.
Eğer hangimizi seçtiğinizi yüzümüze karşı söyleyemiyorsanız biz dışarı çıkıp mutfakta bekleyelim ha?
Allah Allah'ım ya, ben söylemiyorum derken onu mu kastettim be? Onu mu?
Bak, Reyhan öyle tutumlu bir kızmış ki yani yaşım genç olsa ben bile evlenirdim. Yani lafın gelişi, yani örnek olarak söyledim canım.
Mazhar, evladım bak beni dinle. Seyhan'ı sana anlatmaya gerek yok. Fiyonk makarnalarının sahibinin tek kızı. Neresinden bakarsan bak bir trilyoner.
Bu demek değildir ki Reyhan asla trilyoner olamayacak. Bir gün o da olabilir.
Evet, belki Mısır'da bir dedem var, olamaz mı yani?
Biliyorsun bir insan hem zengin hem güzel olamaz Mazhar evladım. Ama Seyhan bu iki özelliği bir arada toplamış yegane insandır.
Ruhsar, ruhum benim.
Mazhar, söyler misin yine neler oluyor burada?
Bilmiyorum hayatım, sanıyorum Mazhar'ı evlendirme şenlikleri kapsamındaki bu faaliyet geleneksel bir hal almaya başladı. Ve gördüğün gibi herkes katılıyor.
İnanamıyorum, babam da bu manyaklığın içinde yani.
Ya.
Şimdi gösteririm ben onlara.
İşte gördün, Önder Bey beni tercih etti.
Önder Bey'in tercih etmesinin bir anlamı yok. Önemli olan Gazanfer Bey. Çünkü Mazhar'ın kayındayısı olan o. Akıllı.
Aa, bunların ikisi de birbirinden salak ayol.
Hı.
Reyhan değil öbürü de salak. Sakın bizim evimizde salaklar yarışması yapılıyor olmasın.
Evet. Hadi gel, iki salak arasında dilek tutalım.
İyi ki müdahale etmemişim. Dur biraz şunları seyredeyim. Bu kadar salağı bir arada bulamam.
Bana öyle geliyor ki sanki sende biraz salaklık var gibi.
Esas o dediğinden sende var salak. Boşuna hiç uğraşma. Mazhar Bey salaklarla evlenmez canım. Evlense benimle evlenirdi.
Bana bak, çok kaşındın ama sen artık.
Ay ne yapıyorsunuz canım, deli misiniz nesiniz ha?
Bırakın Önder Bey, bu ikimizin arasındaki bir mesele, siz karışmayın lütfen.
Sakin olun, sakin olun lütfen, lütfen.
Bakın bakın, en iyisi siz şimdi bunları alın gidin. Ondan sonra teker teker ayrı gelirsiniz.
Evet, iyi olur efendim.
Hadi
Çok güzel, görüşürüz Menkıbe Hanımcığım.
Güle güle efendim, selametle, selam. Ay ay ay, ay dur getiriyorum, bağırma bağırma. Getiriyorum, hadi sen çık bana bak, yürü. Yürü. Ay, çabuk git hadi koş. Çabuk git, çıkın. Çıkın şimdi deli olacağım, al bunu da al. Ay. Çok şükür. Ay ne bu rezalet. Kafam kazan oldu vallahi. Yani biraz daha gitmeselerdi ay yangın var diye bağıracaktım. Bak Bak gördün mü minik kuşum? Herkes senin mutluluğun için seferber oldu. Yani 1 milyon meşe palamudu seferberliğinde bile kimse bu kadar çalışmıyor. Seviliyorsun, kıymetini bil.
Tamam anne, merak etme. Bunun kıymetini bilmek için elimden geleni yapacağım.
Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat da hiçbir şey bilmese bile kıymet bilir. Senede bir gün boşandığı eski eşleriyle tatiliye gidip eğlenir. Ya.
Tamam anne.
Hadi ben de gideyim artık. Hadi bakalım, iyi akşamlar çocuğum.
Tamam git. Ha, git. Çok iyi düşündün anneciğim, hadi git sen.
Ha ben yarın sabah erkenden gelirim gene.
İyi olur, gelirsin anneciğim.
Sen merak etme.
Hadi güle güle.
Sen de erkenden yat emi çocuğum, dinlen biraz.
Tamam yatarım anneciğim. Hadi hadi.
Hadi yavrum, Allah'a Hadi kendine iyi bak benim minik kuşum.
Oh hadi. Güle güle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Bakarım anneciğim, bakarım.
Allah'a ısmarladık.
Sen asıl iyi bak ya. Aa, aman Allah'ım ya. Evi salaklar cennetine çevirdiler. Allah Allah. Nihayet gittiler ya.
Babamı da kendilerine benzetmeyi başarmışlar sonunda. Sana evlenmeli kız bulduğuna inanamıyorum.
Aman Ruhsar'cığım boş ver, boş ver. Bırak şimdi bunları, bırak. Kafana takmaya bile değmez canım benim. Ruhların en güzeli, ruhlar kraliçesi. Seni o kadar çok özledim ki. Ruhsar'cığım yavaş be yavrum be.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.